Şanlıurfa'da vatandaşlara Türkiye'nin siyaset politikasını nasıl buluyorsunuz diye sorduk. Kentte mevcut durumdan memnun olan da var, eleştiren de var. Bakalım vatandaşların yorumu neler?
Türkiye iki bin yirmi üç genel seçimlere giderken asgari ücrete gelen yüzde elli ikilik zam, emekli ve memurlara gelen yüzde otuzluk zam kimi vatandaş tarafından kabul görse de kimi vatandaş ise yetersiz bulup durumu hükümetin siyaset politikası olarak değerlendirdi. iki bin yirmi üç genel seçimlere kısa bir süre kalmışken hem siyasiler hem de vatandaşlar Türkiye'nin siyaset politikası hakkında yorum yapıyor.
Akıl başa geldi. İnşallah muvaffak olurlar. Doğru olan kazansın.
Çok güzel buluyorum. Onu bilmiyorum. Çünkü e, ülkeyi bölmek için uğraşıyorlar. Ondan dolayı. Evet.
Normal. Bence iyidir şu an. Böyle devam etsin.
Ben de çok güzel buluyorum. Ee, bu kötü diyen değerler bu, bu ülkeye hep vatan haini olan insanlar söylüyor. Bu ülkenin menfaatini düşünmeyenler. Ee, bu ülkeyi daha iktidara gelmeden Amerika'ya satmaya çalışanlar bunu söylüyor. Yani bunlar da bir e, FETÖ'nün ağzıyla konuşan FETÖ'cü namussuzlar diyor bunu. Bence yanlış düşünüyorlar. E, bu iktidar gelirse Türkiye biter. Biz e, Türkiye'nin seksen yıl öncesine geri döneriz. Çünkü böyle bir lider bir daha bu dünyaya gelmez. Ne ülkeye ne de dünyaya.
İktisat batmış. İnsanlar ölmüş. Şimdiler asgari ücret sekiz milyar bilmem ne kadar olmuş. Vallahi kurtarmıyor abla. Ev kirası olmuş dört milyar. Ee, Doğal gaz ayrı, su ayrı, elektrik ayrı. Yani insanlar bitmiş artık. Vallahi insanların davası bitmiş. E, Bozulursa gideceğiz bu Selahattin Demirtaş'a oy vereceğiz. Ondan sonra tam biteceğiz. Şimdi bari en azımızda bir canımız var, o canımız da biter. Gidelim ona oy versek biter. Vallahi abla düzen bozulmalı değil, düzenin düzeltmeleri gerekiyor abla. Yani zam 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 yeter. Vallahi zam. Sayın Cumhurbaşkanım yeter artık. Artık halimizden anlayın. Urfa batmış.
Po- siyasi politikasını şu an çok e, yanlış buluyorum. Sarsılmış buluyorum. Yaralanmış buluyorum.